Her gün devamlı yaptığı bir ameldir ve ilim, yani gelen ilme bakıyorsun, Kur'an-ı Kerim'e abdestle dokunuluyor. 1400 senedir Kur'an okumak isteyen Müslümanlar üşenmemişler. Kur'an okuyacağı zaman kalkmışlar, abdest almışlar. Şimdi buradan İslamoğlu girişmişti bu işe. Kur'an'a dokunulmaz diye, ya dokunulabilir diye abdestsiz. Mehmet Okuyan da aynı şeye geliyor. İşte kadın diyor böyle bir de hayız halleri var, bir 10 gün ayda okumayacak. Onun dışında abdestim yok dokunma. Bunlar diyor Kur'an'dan uzak tutuluyor gibi bir mantalite yürüterek Kur'an'a abdestsiz dokunulur. Ama şimdi bakıyorsunuz cumhur ulema, yani büyük alimler topluluğu diyorlar ki Kur'an-ı Kerim abdestsiz dokunmayacaksın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam valisine yazmış. Şimdi onun yazdığı şeyler içinde aynı şey yok muydu? Oradaki kadınlar da hayız oluyordu herhalde. Oradaki insanlar da hani kalkacak, abdest alacak da oturacak. Ha, Kur'an okuyacaksan abdest alacaksın kardeşim. Eline alacaksan eğer. Evet, buradan girişmiş okuyan. Şimdi yani Kur'an'a abdestsiz de dokunulabilir gibi, yani ben bu görüşteyim dese, işte o hadislerin sıhhatinden o kadar emin değilim. Ya şimdi hani böyle bir görüşe gidiyorum ama böyle görüşte var. Şimdi böyle edeple, saygıyla dersin ki böyle görüşte var, bu başka bir şey ama işte o hatayı yaptı, bu hatayı yaptı. Bir de şöyle bir şey görmüştüm ben mesela geçmişte. Yani Mehmet Okuyan'ın şu üslubu bir iş değil. Şimdi bir TGRT FM'de bir hoca vardır, Osman Ünlü Hoca. Bu 90'lı yıllarda işte 93'ten 2000'e kadar bir radyoda yapmıştım. Bir 97 gibi, yani bir ara iki radyoda program yapıyordum. Bazı gün orada, bazı gün orada. Şimdi Osman Ünlü Hoca vardı o dönem. Hala var mıdır bilmiyorum TGRT'de. Böyle birkaç sene önce gene sanki bir duydum gibi. Şimdi bu bir şey bellemiş. Kur'an-ı Kerim namaz kazaya kalmış. Kazaya kalmış namazı olan, üstünde namaz borcu olan bir insan ne yapabilir? Yani mesela bugün öğle namazı kılacağım. Önce bir 4 rekat ilk sünnet, sonra 2 rekat sünnet, bir de farz kılıyorum 4 rekat. Şimdi Şafii'nin görüşü, o sünnetleri sünnet olarak kılamazsın.
Önce farz borcun var çünkü. Önce farzı kılacaksın. Yani o ilk sünnet yerine bir 4 rekatlık öğle namazı kılarsın mesela. Son sünnet yerine de bir 2 rekatlık sabah namazı kılarsın ya da işte 4 kılarsın, bir ikindi kılarsın. Borcun bitene kadar, üstündeki kaza namazı borcu bitene kadar. Şafii'nin görüşü bu. Bu da delilleri de olan güzel bir görüştür. Hanefi'nin görüşü ise şöyle, Hanefi diyor ki bu revatip sünnetler vardır. Yani hemen farzdan önce sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kıldığı sünnetler. Şimdi bu sünnetleri diyor, onun da kazası yoktur sünnetin. Şimdi diyor sünneti kılmadın, kaza namazın var diye. Sonra kaza namazın daha sonra da kaza edebilirsin ama bu sünneti diyor kılmadın gitti. Yani sevaptan mahrum kalırsın. Bir de diyor ki bir hadis-i şerifte farzlardaki eksikleri Allah Teala sünnetten tamamlar diyor. Yani bu şekilde bir hadis var. Zaten diyor Allah Teala o eksikleri sünnetlerle tamamlayacaktır. Dolayısıyla diyor bu hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kıldığı bilinen sünnetleri kılabilir insan ama hani mesela bugün işte mübarek gece ya biraz nafile namaz kılayım. Kaza borcun varsa önce kazayı kıl, nafile niye kılıyorsun? Önce kazayı kılman gerekir. Böyle olması gerekir diyor Hanefi alimleri. Şimdi bir şahıs tabi günümüzde ne var? Bu hani Ebu Hanife döneminde, Şafii döneminde muhtemelen böyle 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene kaza namazı olan çok da fazla insan yoktur muhtemelen. Yani şimdi kaza namazı olmayan o kadar az adam vardır ki çocukluktan beri namaz kılan. Çok yaygın bir şekilde kaza borcu var Müslümanların. Şimdi bu adam namaz kılmaya başlayacak. Hani desen ki ya bu zamanede çok fazla kaza namazı borcu olan var. Zaten bu adamlar kazayı bitirecek mi ki? Bakalım. Hani önce kazaları kılsınlar da sonra sünneti kılsınlar dese biri. Ya dersin ki yani bu da bir görüştür. Ama bu Osman Ünlü Hoca takmıştı. Diyor ki kaza olan diyor sünneti kılamaz. Kazaya niyet etmek zorundasın. Öyle niyet edeceksin diyor. Ya yani de ki bu Şafii'nin görüşüdür. Bunu şimdi bir mesele yapmış. Hanefi'den de diyor işte filan alim var. Rizeli bilmem ne büyük bir alim. Onun Süleymaniye Kütüphanesi'nde şu rafta diyor kitabı var. Hanefi alimidir. O da diyor ki kazayı kılması gerekir. Sünneti değil.
Şimdi radyoya işte dini programlar yapıyorsun ya, vatandaş soruyor. İşte hocam Osman Ünlü Hoca böyle diyor, sen ne diyorsun? Ya adam dese ki kardeşim şu iki görüştür. Hanefi'de de böyle. Bir de Hanefi'ye yani kaza kılanlara böyle hücum da ediyordu. Şimdi yıllar geçti, yanlış laf söylemeyeyim adama. Yani de, hukuku geçmesin şimdi. Bir de böyle hücum da ediyor. Nafile işte sünnet kılabilir diyenlere. Yıllarca 10 sene boyu ben bir kere bile duymadım ki ya desin ki kardeşim bu Şafii'nin görüşüdür. Ben bu görüşü tercih ediyorum. Hanefi'de böyle görüş de var. Ama ben bunu tercih ediyorum. Çünkü bu zamanımızda insanların çok fazla kazası var. Böyle de bir kere de şu işi bir fitneye çevirme işi. Ya adam bir inatlaşıyor. Tek görüş bu. Ama şimdi o şekil tek görüş bu. Müslümanlar içine yani sen hizmet ediyorum zannediyorsun, bir fitne sebebi oluyor. Şu görüş yanlış. Duruyorsun bir yerde çok sağlam. Yani fitne, ihtilaf nasıl çıkar? Şimdi ümmetin ihtilafı ne zaman rahmet olur? Şimdi iki görüş de vardır. Öbürüne de saygı gösterir. Der ki o da görüştür, o da görüştür der. Hani birine uyar vatandaş. Ama sen böyle kalkıp birine sapasağlam yapıştın, öbürüne şiddetle hücum ettiğin zaman millet arasında şey çıkartıyorsun, yani mesele çıkartıyorsun. Mesela bir ara bu hani amin tutarken eller böyle yan yana mı tutacak, uzak mı tutulacak? Bu böyle çok şiddetli tartışma konusu. Yani nesini tartışıyorsun bunu? Yani bu tip böyle gereksiz konular üstüne şiddetle durma, ha bu zamane şeyleri. Yani zaten bu oryantalistlerin şeyi bu, çalışma şekli. Onlar diyor ki ihtilaflı konu bul, yeter ki görüş bul. Şimdi adam fıkıhla alakalı mesela, işte amel, fıkıh, durmadan şey üretiyor bunlar. Yani tam böyle yani Goldziher'de yapsa bunu yapardı ancak, Massignon'da yapsa. Durmadan şu görüş yanlış, bu doğru, bu yanlış, böyle bir şey mi olur kardeşim? Durmadan görüş üretiyor. Şimdi geçen bir delikanlı da öyle diyor. Diyor ki ya ben diyor, bir ibadet falan edeceğim diyor. Bilmiyorsun ki nasıl yapasın diyor. Adamın ibadet edesi de gelmiyor. Bu çok doğru. Çünkü fetva demek fetadan gelir. Feta genç, delikanlı, güçlü, kuvvetli genç demek. Niye güç? Bir insan fetva aldığı zaman diyor ki şuraya gitmem lazım. Karar verdi. Kalkıp gidiyor. Ama fetva almadığı zaman kişi, yani şöyle mi gitsem böyle mi gitsem, hani zihninin, ruhunun, kalbinin bir tarafı bir yere çekiyor, bir tarafı bir yere çekiyor. İnsan ızdırap çekiyor. Yani nereye gideceğini bilemiyor. Hatta öyle bir Fıkra anlatıyorlardı. Bir adam böyle kebaplı bir yere çağırmışlar. Bir radyoda dinlemiştim bir gün. İki yere davet etmişler. Bir yerde kebaplar falan varmış. Bir yerde tatlılar, börekler, çörekler. Şimdi yol ayrımına kadar gelmiş adam. Bir tarafa gitse kebap yiyecek, öbür tarafa gitse işte baklava, börek bir şey yiyecek. Şimdi adam gidiyormuş biraz kebap tarafına. Ya diyor, iyi de orada işte baklava falan onlar da çok severim diyor. Dönüyor o tarafa gidecek, bu sefer diyor ki kebaplar gidiyor. Adam diyor ki Allah'ım canımı al da kurtulayım diyor adam ortada. Şimdi o kadar sıkıntıya düşüyor ki. Şimdi bu fıkra diye söylüyorlar da şimdi adam yani amel edecek. Şimdi bir yere gidiyor, tereddüt atıyorsun adamı. Ya diyor ki şimdi ama bir anlamı da var mı ki yani? Ya yanlış oluyorsa, ya olmuyorsa, ya bir şey oluyorsa. Şimdi fıkıhla alakalı amel edesi gelmiyor kişilere. Bir. İki, güveni de yok. Yani diyor ki amel edeceğiz ama şimdi amel nedir? Hani amel üzerine sabır vardır. Kalkacaksın, namaz kılacaksın. Ya olmuyorsa, ya yanlış oluyorsa. Şimdi Yaşar Nuri mi diyor? Böyle bir şey olur mu ya diyor. Öğlenin diyor sünneti 6 rekat, 4 önce 2 sonra, 4 de diyor farz. Sünnet farzdan çok. Böyle bir şey olur mu ya? Yani diyor bayraktar bayraklı niyet ettim Allah rızası için öğle namazının ilk sünnetini kılmaya, şirke gider diyor, tehlike. Namaza niyetlenirken yapılan hata videosu bu aynen. Geçen bir şeyde dinledim. Diyor ki şeytan taşlama yok diyor hacıda. Yaşar Nuri böyle hac ayları dışında gidiyormuş. Şey dışında yani o işte Arefe hac gününün dışında gidiyormuş. Orada hac yapıyormuş kendine göre. Yani Yaşar Nuri'den başka şu 1400 küsür senedir o işi akıl eden olmadı. Bu akıl etti. Şimdi bunlar ne yapıyor? Fıkıh. Uçurdular. Şimdi bir güven kalmadan fıkıh alimlerinin söylediğiyle fıkıh ilmihal kitaplarını, Kur'an'ın söylediği selam bile vermemiş. Hiç alakası yok. Fıkıh bitti. Hadisler onlar da bitti. Uydur kaydır birkaç şey bulup onu örnek getirip bütün hadisleri inkar ediyorsun. Aynen işte İslamoğlu'nun yaptığı gibi. Ümmü Hani diyor dönüşte namaz kıldılar. Ümmü Hani diyor o zaman Müslüman değildi. O zaman bütün bu Buhari'de, Müslim'de, efendim Sünenler'de olan hadisleri, işte Miraç, İsra ile alakalı hadisleri reddediyorsun. İşin tuhaf tarafı onlarda böyle bir rivayet yok da. Kim bilir hangi kitapta var? Ümmü Hani yani o dediği doğru bilgi gibi geliyor. O doğru yani Ümmü Hani daha sonra olmuştur Müslüman ama bu hangi hadis kitabında var? Bütün Miraç'la İsra ile ilgili hadisleri de attın. Bütün hadisleri de attık. Kur'an'a geliyorsun. Ahkam ayetlerini yediniz zaten.
Kaldırdığınız uygulamadan. Kıssaları kafanıza göre yorumlayın. Oturmuşlar yani Kur'an diyorsun ki bu ayeti okudum ne anlayacağım? Yanlış. Bu yanlışı da dur ben düzelteyim. Bu ayet bu da yanlış. Bugüne kadar bilinen yanlış. Ben doğrusunu söyleyeyim. Şu ayet bu da yanlış. Yani ortada fıkıh gitti, hadis gitti, Kur'an gitti. Ne kaldı ortada? Bu şahsiyetler din tahripçiliği yapıyor. Ve ortaya atıp da yani böyle dava edindikleri konuya bakın. İslamoğlu'nun dava edindiği konuya bakın. Mehmet Okuyan'ın böyle birkaçtır bakıyorum. Hangisine baksam gerçekten böyle inanılmaz çarpıtmalar. Bayındır Hoca'nın mesela birkaç senedir tartıştığı şeylere bakın. Bir tutturdu şey yok. Teravih yok. Hazreti Ömer diyor kılın dedi, emretti, kendi kılmadı. Teravih yok. Ya iyi de bak kendi emretmiş kılın diye. Sonra Hazreti Osman dönemi kılınmış, Hazreti Ali dönemi kılınmış. Bugüne kadar kılınmış. O kadar sahabe kılmış yani. Sen niye itiraz ediyorsun? Şimdi burada itiraz edecek hakikaten böyle bir konunun böyle tutulup arkadaş burada yanlış yapılmamalı, Müslümanlara büyük bir zarar var diyeceğin ne var ortada? Yani tutunduğun mesele ne? Yani bir şeyi tutmuşsun bas bas bağırıyorsun ortada. Tuttuğun şey ne? Yani hakikaten böyle tutup da o kadar bağıracak bir şey mi var ortada? Bir kavga koparmışsın. Ya neyin kavgasını ediyorsun kardeşim sen? Şey meselesi efendim işte teravih yok. Ya nasıl yok? Yani senin anlattığın şeye bakınca da teravihin olduğu görülüyor. Ya de ki hani şunu dese tamam. De ki kardeşim teravihi kendiniz evde gece teheccüd olarak kendiniz kılmanız daha eftaldir. Ama onu deyince de kavga çıkmaz. Televizyona çıkamayacaksın. Kim seni çıkartır? Yani ortada bir mesele yok ki. İki mesele diyor ki kaza namazı diye bir şey yoktur. Bu Bayındır görüşleri. Allah Allah. Ya nasıl yoktur? Peygamber aleyhissalatü vesselam Hendek Savaşı günü gündüz kılamadığı namazı akşam kılmıştır. En azından ikindi namazını. İşte öğle ikindi birkaç vakit şeklinde de var haber. En az ikindi. Akşam namazı girdikten sonra önce ikindiyi sonra akşamı kıldı. İşte sonra yatsıyı kıldı. Şimdi kılmış mı Peygamber aleyhissalatü vesselam? Kılmış. Peki şöyle bir şey hiç olmuş mu? İşte uyuyan uyandığı zaman, unutan hatırladığı zaman kılsın demiş. Ama bile bile geçirene kılsın dememiş. Bile bile geçirme diye bir şeye izin yok ki. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanı bir şahıs gelip de ben bile bile namazı geçirdim, geçiriyorum, geçireceğim böyle bir şey diyememiş. Böyle bir şey yok. Müslümanın namazı geçirmesi diye bir şey yok.
Dolayısıyla bile bile geçiren birinin sonra ha şöyle bir şey olsa mesela Bayındır haklı olur. Şimdi biri gelir der ki ey Allah'ın Resulü ben Müslüman oldum idim. Sonra işte şu gün namazı kılmadım. Bir engelim de yoktu, mani de yoktu da kılmadım ben. Şimdi ne yapayım? O da dese ki tamam geçti, tövbe et, gerekmez. Bundan sonrakileri kıl dese. Şimdi Bayındır böyle diyor. Şimdi o da dese ki tamam yani o zaman geçti, tamam artık yapacak bir şey yok. Bundan sonrakini düzgün kıl dese. Dersin ki adamın delili var kardeşim dersin. Yani Bayındır'ın delili var. Bak peygamber de böyle demiş. Hiç böyle bir şey yok. Kendi de kılmasına hani savaş sebebiyle engel olup da kılamadığı zaman sonra kılmış. Sünnet sabah namazı mesela bir seferden dönerken uyumuşlar, uyanınca kılmış. Bütün ordu uyumuş. Nöbetçi koymuşlar, o da uyumuş. Sonra kalkınca kılmış. Unutan, uyuyan sonra kılsın demiş. Vakit geçse de kılsın demiş sonra. Hatta